Milli takımda Kuntz'un işinin bittiğini düşünüyorum.
Kart beklemeli miydik?
Galler maçında kırmızı kart olmasaydı muhtemelen o maç berabere biterdi. Yeniden yapılanmanın unsurlarından bir tanesi olabilecek adamla yeniden yapılanmaya çalışıyoruz. Letonya'nın attığı 3 tane gol var. 3 maçta 2 tanesi bize. İşte Almanya'dan bir adam alıp getirdiğin zaman Alman ekolünü getirmiş olmuyorsun.
Olmuyorsun.
Maçın akışı esnasındaki teknik direktör hamlelerinin de birbiriyle örtüşmediğini düşünüyorum. Fatih Hoca'nın sadece ismi bile milli takımda daha farklı bir aura yaratmaya yeterli olur.
Gol var mı ekranlarına? Topsuz Oyun'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Hikmet Pınarbaş'la birlikte bugün milli takım hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz milli takımımız Euro 2024 elemelerinde Letonya ve Galler'le karşılaştı ve bu iki maçtan da galip ayrıldı. Bu karşılaşmalara dair senin dikkatini çeken noktalar ne oldu? Onlarla ilgili bilgi alabilir miyim?
Şimdi önce Kuntz'un Letonya milli maçından sonraki basın toplantısında sarf ettiği bir cümleyle başlayalım.
Hı hı. Hı hı.
Birazcık bu noktada çarpıcı olacak. Bana Kuntz'a kafayı takmışım gibi görünüyor ama elimizdeki milli takım havuzunun şu anda oynanan futbolla çok doğrusal olarak örtüşmediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Kuntz diyor ki dünyada birçok milli takım vardır herhalde diyor.
Hı hı.
Bizim maçın son saniyesine kadar mücadele edip o maçı döndürmek için işte gösterdiğimiz çabayı kıskanan. Şimdi buna bir de karşı taraf açısından bakmak lazım. Hani Letonya'ya karşı son saniyeye kadar maçı çevirmeye çalışmak durumunda kalan kaç tane milli takım vardır dünyada?
Hı hı.
Yani muhtemelen Letonya kendi antrenmanlarında yedekleriyle işte karışık maç yaptıklarında iki tane golü bu kadar rahat atamıyordur diye düşünüyorum. Letonya'nın santrforunu tanıyorum. Polonya'da çok sevdiğim ve devamlı takip ettiğim takımlardan bir tanesinin santrforu. Şimdi bu adam bizim ceza sahamızın içerisine girdiği her pozisyonda tehlike yarattı. Oyunculara bireysel olarak bakıyoruz. Bir tanesi işte Juventus'lar görmüş, Atalanta'da işte Gasperini tedrisatında yetişmiş oyunculardan bir tanesi. Diğerine bakıyorsun şampiyon takımın stoperi vesaire. Bu adamların birbirinden bu kadar habersiz olabilme ihtimali söz konusu olabilir mi? Yani bu milli takımın stratejisiyle alakalı bir pozisyon. Şimdi milli takımın sahada nasıl yer aldığına bakalım. Milli takımı kağıt üzerinde değerlendirdiğimiz zaman şunu söylüyoruz. Diyoruz ki top Türk milli takımında kalacak. Mümkün mertebe rakibin oluşturduğu ara boşluklardan faydalanmaya çalışacağız. Becerikli ayaklarımızla sürpriz gollerle rakibin gardını düşürüp ondan sonra hani oyunu rölantiye alacağız kadroya baktığımız zaman. Peki sahaya yansıyan bu mu? Kesinlikle değil. Şimdi Umut Nayir'le maça çıktık. Ben Umut Nayir tercihini eleştirmiyorum. Umut Nayir'le oynama biçimimizi eleştiriyorum. Umut Nayir'den nasıl fayda sağlayabilirsiniz? Şimdi bir geriden uzun topla çıkıp santrfor arkasına bir tane şutör oyuncuyu koşu attırarak bundan istifade edebilirsiniz. Cengiz içe kat edebilir, Arda gidip arkasında konumlanabilir ya da Kerem'i yanına yaklaştırırsın. Umut indirir, Kerem üzerinden ters taraftan bitirirsin vesaire. Milli takımda şöyle bir pozisyon söz konusu bana göre. Sert eleştiri mi olur, hakikatin dillendirilmesi mi olur? Onu izleyenlerin takdirine bırakalım. Oyuncuların her birisi belli potansiyellere sahip, belirli kulüplerde maç tecrübesi edinmiş isimler Artık bunların saha içerisindeki varyasyonlarına da çok müdahale etmeye gerek yok gibi bir kurgu söz konusu. Cengiz aldığı zaman bir sonraki aksiyonunda ne yapacağını Arda Güler bilmiyor. Kerem topla buluştuğu zaman Umut Nayir'i hangi noktada, yüzü yönü ne tarafa dönükken topla buluşturacağından çok haberdar değil. Bu Kerem'in problemi değil, Cengiz'in problemi de değil bu arada.
Bu evet.
Öncesinden çizilmiş olan bir setin olur senin. Bunu diğer 10 futbolcu ezbere bilir. Kaleci de arkadan gözlemler bunu.
Bu teknik adamın çalıştırması gerekiyor nasıl oynayacaklarını.
Şimdi eğer mantık şeyse Kuntz hani alt yaş gruplarından böyle mimar tipi teknik direktör ya, buraya o mantıkla geldi ya, işte Alman ekolünü alacağız Türkiye.
Hı hı.
İşte Almanya'dan bir adamı alıp getirdiğin zaman Alman ekolünü getirmiş olmuyorsun.
Olmuyorsun.
Hani Almanya'da herhangi bir düzeyde iş yapmış bir adamı aldığın zaman Almanların sahaya koyduğu performansı direkt alıp paket halinde senin milli takımına entegre edemiyorsun.
Hı hı.
Kadronun hazırlanma biçimiyle maçın akışı esnasındaki teknik direktör hamlelerinin de birbiriyle örtüşmediğini düşünüyorum. Yani maça başlarkenki strateji başka bir şey. Sanki hep beklemediği şeylerle karşılaşıyor milli takım sahada. Savunmadan topla çıkıyoruz. İşte Zeki üzerinden, Merih üzerinden ya da Abdülkerim Ferdi ikilisi üzerinden.
Hı hı.
Ferdi Fenerbahçe'de ki Fenerbahçe Ferdi'nin sırtına inanılmaz yük bindirdi bu sene.
Evet.
Bence Ferdi Fenerbahçe'ye vereceğinin 3 kat fazlasını verdi bu sene oynadığı futbolla. Ferdi'yi Fenerbahçe aşırı derecede yükleyip çok tek taraflı hareket ediyor diye eleştirirken milli takımda sezon boyu yaptığı kadar top taşıdı. Şimdi bu neyi gösteriyor? Bir takımın ana planı sol bekte oynattığın devşirme oyuncunun iç koridordan top taşıması mı olmalıydı yani? Burada sen Orkun Kökçü'yü nerede kullanacaksın? Hakan Çalhanoğlu'nu hangi noktada topla buluşturacaksın? Ben bakıyorum şimdi, ben teknik direktör tarafından bakmaya çalıştığım zaman kadroya bakıyorum. Umut Nayir var. Umut Nayır'dan ne şekilde verim alacağım belli. Ya altı pas içerisine rakibi bloke edebilecek sert ortalarla Umut Nayır'ı besleyeceğim. Ya da geriden attığım topları Umut Nayır karşılayacak. Çabuk çevik şutör ve adam eksilten bir oyuncuyla birlikte al ver işine girecek. Bu şekilde faydalı olacağım Umut Nayır'dan. Şimdi Kerem'i zaten anlatırken tarif etmiş olduk. Arda Güler'i de anlatırken rolleri tarif etmiş olduk. Cengiz Ünder en iyi yaptığı şeyi en iyi yapmasıyla görevlendirilmiş sanki. Soluna çek, vur. Yani Cengiz her topu soluna alıp çekecek, vuracak. Bu adamdan başka bir beklenti yok herhalde ki her pozisyonda bunu denedi Cengiz. Hakan Çalhanoğlu'nun kaleye olan mesafesine bakıyorum. 65 metre, 70 metre ötede Hakan Çalhanoğlu'nu topla buluşturuyorsun. Hakan Çalhanoğlu'yla Orkun geçiş hücumlarını savunmak üzere geride konumlanıyorlar.
Etki bekleyemezsin.
Orkun da şöyle bir şey yaptı şimdi. Bu merkez oyuncularının ikisinin hem geçiş savunması yapma zarureti var, hem senin en kreatif adamların. En kreatif adamlarından geçiş hücumlarını engellemesini istiyorsun. Şimdi burada bir problem teşkil eden durum var zaten en başta. Bu adamların enerjisini kaleden 65 metre uzakta savunma yaptırarak mı kullanmalı Kuntz? Bence ana soru bu olmalı. Takımda Orkun'dan ve Hakan'dan daha kreatif, daha delici, daha yaratıcı, Daha bir sonraki aksiyona arkadaşını hazırlayan kalitede pas atabilen kaç tane adamımız var?
Hı hı.
Bunlara bizim asıl temel ihtiyacımız olduğu nokta savunmanın önü mü?
Sen bütün sorulacak soruları soruyorsun ve bu grup yani Euro 2024 yolunda gerçekten takımımız için böyle kolay bir grup. Hırvatistan'la birlikte çekişeceğini beklediğimiz, Hırvatistan'la hani zirve yarışına gireceğimizi beklediğimiz yerde hem Letonya'ya hem de Galler'e karşı, hadi neyse Galler'e 2 gol 2-0 rahat bir skorla geçtik ama Letonya'ya karşı son dakikalara karşı beklemeli miydik?
Galler maçında kırmızı kart olmasaydı muhtemelen o maç berabere biterdi.
O maçta sıkıntıya girebilirdi. Doğru, orada bir de verilen bir kırmızı kart var.
Arda Güler mükemmel bir gol attı mesela.
Evet.
Arda Güler'in golü atarkenki görüntüsünü durdurup izlerseniz Arda Güler'in etrafındaki oyuncuların tamamı Arda Güler'in şut çekmesini bekliyor orada.
Hı hı.
İkinci seçenek mesela kafalarında ona göre bir konumlanma söz konusu değil. Aynı zamanda kalecinin çeldiğinde topa müdahale edebilecek pozisyonda da değiller. Rakip savunma oyuncularıyla eşleşmeye çalışmışlar.
Hı hı.
Ve rakip savunma da Arda Güler'e 3-4 saniyelik şut çekebilme serbestisi yarattı. Düzeltti, kontrol etti, rakibin eksiğini gördü. Çok güzel yere vurdu, mükemmel bir gol attı. Golü hafife indirgemeye çalışmıyorum. Sadece milli takımın felsefesi, maça çıkış stratejisi nedir diye soranlara o fotoğrafı gösteririm ben. Arda Güler şapkadan tavşan çıkaracak, milli takım maçı kazanacak.
Diğerleri de ona bakıyor.
Aynı şey Cengiz'in hücumlarında da geçerliydi. Aynı şey Kerem'in hücumlarında da geçerliydi. Kerem şu bölgelere topla girdiği zaman, topla daldığı zaman herkes Kerem ne yapacak, hangimizi atacak modunda bekliyorlar. Şimdi az çok böyle uzun yıllar futbolu seyreden insanlar bunu fark edeceklerdir. Futbolcuların vücut dilleri pozisyona aşina olup önceden hazırlanıp hazırlanmadıklarını vücut dilleriyle aslında dışarıya lanse ederler. Maçları Christoph Daum'un kulakları çınlasın. Kendisine de acil şifalar diliyorum. Christoph Daum'un maç analizleri yaparken kullandığı sistematiklerden bir tanesi o dönemin şartlarına göre düşünelim, şey yapmayalım, dönemin bağlamından koparmayalım. Maçları maksimum düzeyde yavaşlatıp elinden geldiğince kare kare izlemeye çalışmak şeklindeydi. Mesela bir maça birlikte çalıştığı kişilerden bir tanesi anlatmıştı bana. Bir maça 8-9 saat sadece gözlem süresi ayırdığı söyleniyor. Maç analizi konusunda kendisini geliştirmek isteyen birçok insan var.
Hı hı.
Bu konularda örnek alınacak piyasada birçok kişi var.
Hı hı.
Türkiye'de bu maç analizi meselesini çok ciddi sektör haline getirmeye çalışmış isimlerden bir tanesidir Daum. Ve Daum kendisi aynı zamanda teknik direktörlüğünün yanında maç analistiydi. Ben şimdi Daum'un bilgileriyle birçok meseleye yaklaşım yöntemini belirleyip ona göre değerlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Futbolcuların tek tek kare kare görüntülerine bakıp da hani 15 saat bu maçla zaman harcayın demiyorum da bazı spesifik pozisyonlarda durdurup fotoğraftan yorum yapılmaz ama doğru noktada durdurursanız da çok iyi done verir o.
Doğru.
Milli takımımız bazı konularda tamamıyla spontane oynadığını görüyoruz. Milli takımda Kuntz'un işinin bittiğini düşünüyorum.
Bu özellikle son iki maçtaki, aslında son iki maçtan beklenti çok büyüktü. Milli takım maçı kısa sürede kopartacaktı.
Evet.
Kopardıktan sonra milli takım rölantiye alacaktı. Artık orada bireysel yeteneklerin tırnak içinde söylüyorum, şovlarına kalacaktı iş.
Evet, şovlu.
Ama beklendiği gibi olmadı. Galler kırmızı kart görmeseydi Türk milli takımının kaç tane şutu var? 14 tane şutu var. Bunların kaç tanesi isabetli şut? Yanılmıyorsam 6 tanesi isabetli şut. Şimdi rakip seni 6 tanenin haricinde kalan şutlara seni zorlamış. Şut atmak zorunda kalmışsın.
Ki evet.
Ki Galler, biz burada milli takımda oynamadan yaptığımız programda ne dedik? Galler ön alana kadar oyunu tutmaya çalışacaktır. Maksimum düzeyde maçı 0-0 götürmeye çalışacaktır. Galler açısından baktığında maçı 1-0'a ya da 2-0'a götürecek tek opsiyon oyuncunun o anki bireysel kabiliyeti ve savunmanın hata yapıp yapmaması.
Bu kadar.
Bu belirleyecekti. Şimdi biz böyle bir milli takımın kırmızı kart görmesinden sonra galip gelebiliyoruz. Ben bir futbol dominasyonundan bahsedemiyorum. %77 topla oynayan bir takım olmamıza rağmen. Şimdi dünyada çok nadirdir böyle %77 topla oynayıp da bu kadar kısır bir futbol ortaya koyan.
Evet.
İşte bir hatırladığım City'nin maçı vardı. %82 civarında topla oynamıştı. 3-0 yenilmişti. O çok ekstra bir maçtı. Ama onun dışında işte ikinci bölgede Hakan ve Orkun'un devamlı geriye doğru koşu atıp devamlı kendini boş alana atmaya çalışıp orada topla buluştuğu zaman da kafasını kaldırdığında önündeki oyuncularla arasındaki mesafenin açıldığını görüyoruz. Şimdi modern futbol ne diyor bize? Herkes yakın olmalı. Arkadaşınız için de koşmalısınız. Arkadaşınızın çevresinde bulunmalısınız. Topu almayacak olsanız dahi istasyon yaratmalısınız. Türk milli takımında Türk futbolunun kronik yaralarından bir tanesi mevcut. Nedir bu? Ben topu aldıktan sonra hangi aksiyona geçeceğimi topu almadan belirlemeliyim. Peki burada topu sana atacak olan insanın
De bunu düşünüyor mu aynı şey mi?
topu sana nasıl aktaracağını düşünüyor musun? Değil. Bu birazcık bu noktada pragmatiklik oluyor. Oyuncuları suçlamıyorum bu arada. Bu teknik kadronun oluşturacağı şablonla alakalı bir pozisyondur.
Genel bir evet.
Hiç kimse şey demez yani. Orkun geriye doğru topu almaya geldiği zaman siz ondan 35 metre uzakta konumlanmalısınız demez. Şimdi milli takımın pas metrajlarına da bakıyorum. Tek tek böyle detaylarla, istatistiklerle sıkmak istemiyorum. Hakan Çalhanoğlu ve Orkun Kökçü ile oynayan, ön tarafta top taşıyıcı özellikleri yüksek seviyede olan bir milli takımız biz. Hakan Çalhanoğlu ve Orkun Kökçü ile top taşıma ihtimalimiz olmadığı için top taşıyacak oyunculara olması gerekenden daha uzun top atıyoruz. Arkaya Salih Özcan atıp Hakan'la Orkun'u biraz daha önde konumlandırarak çözülebilir. Ferdi Kadıoğlu'nu top taşıyıcı olarak kullanmak yerine Ferdi Kadıoğlu'nu ikinci bölgedeki iç koridorda konumlanıp pas istasyonu yapacak seçenek olarak kullanmak mümkün olabilir ki Ferdi Kadıoğlu 8 numara.
oynayabilen bir oyuncu aynı zamanda. Alt yaş gruplarında oynadığı da birçok maç var. Fenerbahçe'de de bek başlayıp 8 numara gibi konumlandığı çok fazla maç var.
Oraya habire oralarda yer değişikliği yapıyor.
Ya bizim aslında çok fazla seçeneğimiz var. İşte Zeki'den yana çok fazla seçeneğimiz yok.
Hı hı.
Zeki dümdüz bir adamdır. En iyi yaptığı şeyleri devamlı en iyisini yapmaya çalışır. 10 üzerinden 9'luk performans vermez ama 10 üzerinden 5'e de performansı düşmez. Zeki'yi bu denklemin dışında bırakırsak herkeste kreatif değerler yaratabileceğim bir havuzumuz var.
Milli takım. Evet.
Şimdi bu oyuncu havuzundan %77 topla oynayıp 10 kişilik Galler'e dahi sıkıntı yaşayan bir milli takım çıktıysa bu havuzdan, bu teknik ekip ve teknik ekibi belirleyen kişilerin adına yazar.
Kesinlikle.
Yeni yönetim kurulunda kimlerin yer alacağını merak ediyorum. Alman ekolü kağıt üzerinde de işte buraya deftere yazdığım zaman çok güzel duruyor Alman ekolü.
Ama sahada öyle durmuyor değil mi? <laughs> Sahada öyle bir şey yok çünkü.
Şimdi sahaya Alman ekolünü yerleştirecek olan adam Alman ekolünün yetiştirici unsurlarından bir tanesinin dişlisi. Biz şimdi şey yapmaya çalışıyoruz. Yerli bir araç üretmeye çalışıyoruz. İlk aldığımız şey direksiyon. Yani Kuntz'u küçümsemek, hakaret etmek anlamında söylemiyorum. İşleyen bir sistemde muhtemelen ortalama üstü herhangi birisi Kuntz'un 2-3 basamak altında performans verebilirdi zaten. Çünkü orada işleyen bir sistematik var. Yapacaklarım ve yapmayacaklarım belli. Senin asıl performans göstereceğin yer burası. Burada oyuncular kendi takımlarında belli rollerde görev alıyorlar. Bunların kendi takımlarına göre savunma ve hücum rolleri var. Burada kendi takımında top taşıyıcı olan oyuncular var. Sende top taşımaması gereken adamlar var mesela. Kendi takımlarının en kreatif oyuncuları olan adamlar var. Bunların defansif meziyetleri önde konumlandıklarında başarılı olmaları bu istatistikleri yaratıyor. Hakan Çalhanoğlu çok iyi böyle adam yiyen defansif orta saha olduğu için ikili mücadelelerde başarılı değil. Kendi mevkisine göre olması çok tırnak içinde beklentiye dahil edilmeyen pozisyonlarda Hakan Çalhanoğlu başarılı. Şimdi onu Patrick Vieira gibi oynatmaya çalışırsan beklediğin performansı alamazsın. Şimdi Gutkovskis'le Hakan Çalhanoğlu'nu 20 tane topta, Gutkovskis kendi kalesine yüzü dönükken atılacak 20 tane topta Hakan Çalhanoğlu'yla ikisini birleştir. Hakan Çalhanoğlu'nun ona gelen topu alma olasılığı kaçtır? Hakan pozisyon bilgisiyle, etrafındaki oyunculara kıyasla fizik kalitesiyle başarılı olan bir oyuncu. Orkun Kökçü oyun görüşüyle, 170 dereceye hakim olabilmesiyle başarılı olan bir oyuncu. Biz ne yapıyoruz? Bu adamlara diyoruz ki sen öndeki top taşıyıcıları bul. Biz özelliklerini törpülüyoruz adamların. Sonra diyoruz ki bu nasıl orta saha?
Becerilerini çünkü yapabileceği görevi vermiyorsun, başka bir görev veriyorsun. Haliyle böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Ya ben şunu da merak ediyorum. Senin Euro 2024'e gittik diyelim. Gittiğimizde bu takım, yani bilmiyorum, hani mesele gerçekten milli takım olunca hep kafamda bir soru işareti oluyor şu dönemde özellikle.
Gideriz herhalde yani bir zahmet.
Hani gittik diyelim, senin bu takımla bir beklentin var mı? Kuntz'la devam edilip edilmemesi tabii ki çok önemli bir etken ama ilerisi için ne bekliyorsun?
Şimdi Türk futbolunun değişmez gerçekliklerinden bir tanesi şudur. Daimi revizyon. Devamlı yeniden yapılanan bir ülkeyiz ve kulüplerimiz de devamlı yeniden yapılanan kulüpler. Kuntz'u yeniden yapılanmak için getirdik biz.
Hı hı.
Hep benzer şeyler söylüyormuşum gibi olacak ama yeniden yapılanmanın unsurlarından bir tanesi olabilecek adamla yeniden yapılanmaya çalışıyoruz. Muhtemelen Kuntz'un son zamanlarıdır.
Maç.
Bir sonraki maçı görür mü? Bundan bile emin değilim.
Eylül'de.
Hani Eylül'e kalır mı Kuntz, ondan emin değilim. Muhtemelen yakın zaman içerisinde bir teknik ekip değişikliği yapılacaktır. Teknik direktör olarak düşünülen isimlerden bir tanesi Türk futbol kamuoyunu inanılmaz derecede heyecanlandıracak. Diğeri de ciddi anlamda tartışmalara yol açacak isimlerden bir tanesidir. İkisi de kendi mental yapılarına göre yapabildiklerinin en iyisini yapma yolunda hareket eden, bir tanesi çoğunlukla yapmış olan teknik direktörlerden bir tanesi. Burada yeniden bir yapılanma söz konusu olacaktır. Kuntz geldiğinde oluşturulan romantik ortamın çok gerçekçi olmadığını zaten düşünüyordum. Burada da konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam teknik direktör tercihi olarak.
Hı hı.
Milli takım bundan sonraki maçlarına, bundan sonraki turnuvaya gideceği teknik adamıyla çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve ben gruptan zaten rahatlıkla çıkmamız gerektiğini, bu grubun ikincisinin Ermenistan olduğunu tekrar hatırlatma gereği duyuyorum.
Hı hı.
Yani Ermenistan grubumuzda Hırvatistan'ın önünde ikinci durumda. Tamam işte maç fazlalığı bilmem ne falan filan ama bu grup öyle bir grup. Bu gruptan Türkiye'nin alacağı üst üste iki tane beraberlik ne oluyor arkadaş sorusuna sebep olmalı.
Durumuna getir. Hı hı.
Oyuncularımıza tek tek bakarsak bireysel kalitemiz Hırvatistan haricinde herkesten daha iyi pozisyondayız. Ermenistan en iyi yapabildiği şeyi en iyi yapabildiğinde aldığı puan 3 maçta 6 puan. Bu kadar. Maksimum budur.
Hı hı.
Letonya zaten işte başında da konuştuk. Letonya'nın attığı 3 tane gol var. 3 maçta 2 tanesi bize.
Böyle söyleyince çok trajik oluyor. 3 tane golün 2 tanesini bize attığını söyleyince.
İşte Kuntz şey diyor ya, ben o yüzden bunun üstünde duruyorum. Hani bütün dünyadaki takımlar bizi kıskanıyordur. Son ana kadar mücadele ediyoruz. Yani doğru. Tabii Letonya
Niye mücadele etmek zorunda kaldığımız daha sorulması.
bence temel soru o olmalı.
Evet.
Ben hep şey tarafından bakmaya çalışıyorum. Hani herkes pozitif tarafından anlatıyor zaten. Yani piyasadaki yorumcusu, televizyoncusu vesaire bilmem nesi.
Hı hı.
İşte Kuntz burada jenerasyon oluşturacak, şöyleydi, böyleydi. Ben karşı taraftan Kuntz nasıl görünüyor diye bakmaya çalışıyorum. Yani ben bir takımı izlerken takım neler yapıyordan ziyade karşı takımın neleri yapmasına yol açıyor, nelere sebebiyet veriyor. Karşı takımı kendi oyun felsefesine uygun konumlanmaya zorluyor mu, zorlamıyor mu? Şimdi Letonya Türkiye'ye göre mi pozisyon aldı? Yani Galler Türkiye'ye göre mi pozisyon aldı? Galler'in yapacağı şey belliydi zaten. Isı haritalarının hepsini üst üste getirelim. Adamlarda bir değişiklik yok. Stoper aynı yerde konumlanıyor.
Hep aynı şeyi yapıyorlar.
O işte merkez orta saha gene aynı yerde konumlanıyor. Bek oyuncusu aynı. İleri uçtaki oyuncuların birbirine olan mesafesi değişiyor sadece. O da yani daha fazla geçiş hücumu yapma şansı bulurlarsa topu attıkları metrajdan dolayı oyuncuların yerleri değişiyor. Oyun stratejisinden dolayı değil yani.
Bu kadar.
Hasılı kelam, Türkiye yeniden yapılanma sürecine girmeden artık yapılanmayı bir kenara bırakmalı Türkiye.
Hı hı.
Yapılanma sürecini aştık biz artık. Her sene yeniden yapılanıyoruz. Bir revizyon devamlı yapılıyorsa revizyon yapılmıyor anlamına gelir bence.
O revizyon değil. Evet.
En doğru ismi getirmeli milli takım.
Bu takımdan inanılmaz bir takım çıkabilir. Bu takım çeyrek finaller, yarı finaller görebilir. Bunlar hayal değil.
Sence en doğru isim ne peki?
Fatih Terim milli takım açısından getirilebilecek ülkedeki en yüksek seviye teknik direktör. Fatih Terim hocanın milli takıma bakış açısı nedir bilmiyorum. Milli takımla en son yaşadığı macerada çok ciddi iniş çıkışlar, kaoslar, kargaşalar yaşanmıştı.
Evet.
O dönemde kaos yaşadığı isimlerle sonradan hocanın yolları kesişti ama. Şey diyemeyiz mesela, milli takımdan çok kötü ayrıldı, işte şununla bununla bununla arası kötüydü diyemeyiz.
Hı hı.
Hocayla herkes bir şekilde elini öptü, barıştılar, anlaştılar.
Karşılaş.
Birlikte öyle veya böyle bir şekilde yol yürüdüler.
Devam et. Hı hı.
Fatih Hoca bu noktalarda geçmişin üstüne sünger çekmeyi çok iyi başarabilen teknik adamlardan bir tanesidir. Ben kamuoyunda hemen hemen her takım taraftarının da bir şekilde gönlünde yatan isimlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Diğer ismi geçen isim Abdullah Avcı. Abdullah Hoca'nın da kendi futbol felsefesine uygun takımlarla belirli bir zaman diliminden daha fazla çalıştığında sahaya artı özellikleri yüksek seviyelerde takımlar çıkardığını net olarak söyleyebiliriz.
Hı hı.
Avrupa'daki tercihlerinden dolayı eleştiriliyor Abdullah Avcı. Burada da şöyle bir durum söz konusu. Avrupa maçlarına rotasyonla çıkan Abdullah Hoca ile biz Avrupa'ya karşı mı mücadele edeceğiz? Eleştirileri mutlaka gelecektir. Ben böyle olduğunu iddia etmiyorum ama ilk gelecek eleştiri bu olacaktır.
Eleştirilerden biri bu olur, evet.
Şimdi iki isimden bahsediliyor. İki isim de bence milli takım açısından yeterliliğe sahip ama bir tanesi Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük teknik direktörü.
Hı hı. Bir tanesi şurada, öbürü
Avrupa'da herkesin saygı duyduğu elit antrenörler, briefinglerine vesairelerine çağrılan, konuşma yaptırılan bir teknik direktör.
listesinde.
Fatih Hoca'nın sadece ismi bile milli takımda daha farklı bir aura yaratmaya yeterli olur. Abdullah Hoca ile çalışacaklarsa da, şimdi Fatih Hoca ile çalışılacaksa hedef farklıdır. Abdullah Hoca ile çalışılacaksa hedef farklıdır. Abdullah Hoca ile çalışılacaksa şayet milli takımın hedefi muhtemelen bir sonraki turnuva olur.
Hı.
Şimdi burada gelecektir. Abdullah Hoca'nın şeyleri kolay değildir uygulaması. Uzun süre futbolcuyla zaman geçirmesi lazım. Evde falan da durmuyor devamlı. Devamlı maç izliyor. Maçların tekrarları geçmişe dönüyor, onları izliyor, analizler çıkartıyor falan. Ve bunları oyuncularla da paylaşıyor ekibiyle birlikte. Yani Abdullah Avcı daha uzun vadeli bir tercih olur. Fatih Hoca için zaman dilimi koymayı kendimde had görmüyorum. Hani kısa, orta, uzun her vadede Fatih Hoca istediğinde, sahaya odaklandığında, başka şeylerle muhatap olmak zorunda kalmadığında Türkiye'nin en üst düzey teknik adamıdır.
Hı hı. Bakalım milli takımı nasıl günler bekliyor? Euro 2024 yolunda hangi teknik adamla devam edeceğiz? Eylül ayındaki maçlara, Eylül ayında oynanacak maça hangi teknik direktör önderliğinde çıkacağız göreceğiz hepimiz. Diyelim, sana teşekkür ediyorum bugün milli takımı şöyle bir değerlendirdiğimiz için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Milli takımı birazcık fazla böyle sert ve keskin eleştirmek durumunda kaldık ama Şimdi ben milli takıma değer veriyorum.
Hı hı.
Bu oyuncuların her birisi benim açımdan çok kıymetli.
Sevdiğimiz şeyleri böyle eleştiririz ama ya.
Ben Ferdi'yi de çok seviyorum, Arda'yı da çok seviyorum.
Hı hı.
Her bir oyuncuyu çok seviyorum. Bence bunlar şeyi beklememeli ya. Hani 28 yaşını beklememeli futbol hayatının prime dönemini yaşamak için milli takımlarda.
Hı hı.
Bu çocuk 17 yaşındayken başarılı olsun, çıksın Avrupa Şampiyonası'nda mücadele etsin.
Doğru.
Ferdi aynı şekilde, bu adam şart mı yani 29 yaşına kadar bunu olgunlaştırmamız?
Neyi eksik yaşıtlarından? Doğru. Ya bizim oyuncularımızın bir eksiği yok aslında, dediğim gibi sürekli bir yapılanma, senin de söylediğin gibi devamlı yapılanmaya giderek başarı elde etmek güç gibi görünüyor diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.